Başka bir şey ister misin? Yani kendini nasıl hissediyorsun? Yani yemek ne istersin ben hemen hazırlayacağım sana.
Aç değilim, istemiyorum.
Ya ama böyle olmaz ki. Yani 2 gündür hiçbir şey yemedin. Yani bir meyve suyu iki kurabiyeyle olur mu? Zaten bunları da bitirmedin. Bak beslenmezsen toparlanamayacaksın.
İstemiyorum dedim ya. Ömer.
Alev, daha iyi görünüyorsun. Alev, bu durumu atlatmak istiyorsan güçlü olmak zorundasın. Yani biliyorum yaşadığın şeyler hiç kolay şeyler değil. Ama hepsi geçti. Bak biz de yanındayız artık, merak etmene gerek yok.
Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım.
Zor olduğunu biliyorum. Ama hepsi geçecek.
Hiç sanmıyorum. Kolay kolay unutamayacağım yaşadıklarımı.
Hadi sen biraz dinlen. Biz de bir şeyler hazırlayalım.
Ömer, yalnız bırakma beni.
Tamam. Sen kal, ben hazırlarım.
O zaman odada yiyeceğimizi söylersin, masada bizi beklemesinler. Alev, telefonunu bahçede bulduk. Nasıl düşürdüğünü hatırlıyor musun?
Hayır, yanımdaydı.
Tamam. Hadi kendine gel. Toparlan biraz. Ondan sonra da annemi ararsın.
Şimdi mi?
Evet. 2 gündür perişan oldu kadın. En azından bir sesini duysun.